Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ee, biraz komik bir durumu anlatacağım. E, Şimdi şu hemen göstereyim şuradan. Arkadaşlar, cehennem ejderi çıktı klan sandığından ve ben bunu videoya almadım. Bir de klan sandığının sekizini doldurmuştuk. Yani sekiz, yani aynen sekiz. Önceden hep on dolduruyorduk. Şimdi bazı kişiler klandan gittiği için sekiz doldurduk. sekizden de çıkmaz diye, ondan çıkmadığı için sekizden de çıkmaz diye ben de e, video almamıştım. Keşke alsaymışım. Şurada hemen cehennem ejderi. üç tane efsanevim var zaten benim. Buna sevindim. Ama başka bir efsane çıksaydı daha güzel olurdu. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.